Buyur.
Uluslararası ticarette bulunmak isteyen firmalar özellikle hangi yönlerini güçlendirmelidir sizce?
Hı hı. Berkan, bu soru senin alanına biraz girmiyor gibi. Çünkü disiplinine girmiyor gibi ama hani genel konsepti bizim de biraz da sen hani genç arkadaşlar, başka bölümde olan arkadaşlar bizim alanlara ilgi duyuyorlar.
Evet. Evet.
Bunu şöyle diyebiliriz. Konu dağılmasın diye şöyle söyleyebiliriz.
Hı hı.
Eğer işletmeler uluslararası ticarete girmek istiyorlarsa ne yapmaları gerekiyor? Pazar araştırmaları yapmaları gerekiyor. Hedef ülke belirlemeleri gerekiyor. Yeni girecek olan ülkelerin, yeni girecek olan firmalar hedef ülke belirlemeliler. Ürettiği malları nerede daha rahat satacaklarını web sitelerinden kontrol ederek, check ederek, önce matematiksel yani istatistiklere bakarak daha sonra da yavaş yavaş uygulamaya girerek deneyebilirler. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bir firmasın ve bir şey üretiyorsun. Herhangi bir meta olabilir.
Evet.
Ürettiğin metayı ilk önce o ülkeye göndererek, hedef pazar ülkesine göndererek orada bir fiyat araştırması yapabilirsin. Fiyat araştırması yaptıktan sonra numuneler gönderebilirsin ve bu doğrultuda orada bir pazar oluşup oluşmayacağını test edersin. Test ettikten sonra pazara girersin.